Rüyada altın bulmak ne anlama gelir? Rüyanda altın mı buldun? O zaman dikkatle dinle. Bu rüya hem büyük bir müjde hem de derin bir uyarı taşıyor. İmam Nablusi'ye göre altın bulmak, ani gelecek bir kısmetin, helal kazancın ve maddi rahatlamanın işaretidir. Ama bu altın bir emanet gibi görünüyorsa sana ağır gelecek bir sorumluluk kapıda olabilir. Parlak ve temiz altın, başarı, itibar ve mutluluk demektir. Kararmış, kırık ya da eksik altın ise fırsatları değerlendirmediğin, kıymet bilmediğin anlamına gelir. Topraktan altın çıkardığını görmek, uzun süredir beklediğin bir hayalin gerçekleşeceğine işarettir. Ama başkasının altınını almak, işte bu yanlış bir adımın habercisi olabilir. Unutma, rüyalar yol gösterir ama doğru yolu seçmek senin elinde. Rüyaların anlamını öğrenmek için abone ol, beğen, paylaş. Rüyan hayra çıksın.